Hayvanlar aleminin de kendi aralarında çeteleri var, grupları var. Ha. Mesela dört tane çakal bir araya gelmiş, bir tane aslan nasıl düşürdük diye konuşuyorlar. İçlerinden bir tanesine diyorlar ki sen git aslan babayı biraz oyala. O yorulduktan sonra biz de arkadan gelecek onu yiyecek. Neyse kardeşime söyleyeyim. Tam bu yavşak gidiyor, aslan oyalayacak. Diğerleri arkadan gelecek biliyor musun? Tam bu aslan oyalandı. Diğer yavşaklar gelecekken tam bir aslan geliyor.
Güney bölgesinden şu anda kuzeye doğru ilerliyoruz. Hayır, ben haritayı yanlış algılamışım. Doğudan batıya doğru ilerliyormuşuz. Fark etmez ve Lakavi'den tam bank konumuna doğru atlayışlar gerçekleşmeye başladı. Good Guys kuzeye doğru süzülüyor. Onlar birazcık daha dağınık bir dağılım izliyorlardı. Yol üzerindeki evleri, compoundları lootluyorlardı. Bunun yanında Beşiktaş Bootcamp'e gitti ama bu alanda zaten böyle bir uçakta çok ciddi zorlanılacak.
Oo. Oo.
Bu kesin. Sinan. Sağ tarafta bir haber var.
Oo, bir şeyler başladı. Bir şeyler başlıyor.
Sağ tarafta bir haber var. Team Demiral ya birini vurdu ya birini
Evet, Deep kaybetmiş bir oyuncu.
vurmuş. Deep'ten bir oyuncu vurmuşlar.
Evet.
Aynen.
Bu tabii çok önemli bir adım Team Demiral için de. Yani analiz basını 13'ten 19'a kadar herkesin şansı olduğu söylendi ve ben de buna katılıyor olacağım. Deep bir oyuncu daha kaybı yaşıyor ve yani günün son karşılaşmasını çok kötü bir şekilde açtılar. Burada Camp Bravo civarlarında istemedikleri kayıpların tadına bakıyorlar. Oo, Good Guys'dan da bir kayıp var.
Good Guys.
Hızlı başlıyor oyun şu anda Fastpay Wildcats.
Demiral ikinciyi aldı bu arada.
Yani iyi bir analiz yapılmış büyük bir ihtimalle diye düşünüyorum o bölgede. Genel olarak Good Guys o bölgeye yayılmayı seven bir ekipti aslında. Orada bir oyuncuyu yakalama şansına sahip oldular. Demiral.
Bu arada sevgili dansöz arkadaşım da geldi ve gördün değil mi?
Gördüm. <laughs> Evet, gördüm.
Evet. Daha bitmedi. Daha bitmedi. Rahatta kalabiliriz. Tabii ki Good Guys da bir sıra öndeydi onlardan bir galibiyetleri olduğu için. Şu anda öne geçmiş gibi gözüküyorlar. Bu savaşta Kırcalı Latz'ı almayı başardı ve fire flux için çok kritik bir durum ama hemen toparlıyorlar.
Oo. Yani
Burada sayı avantajını sonuna kadar kullanacaklar. fire flux yine savaşa devam etmesi gereken ve puana ihtiyacı olan takımlardan bir tanesi. Roxy'nin pozisyonunu izliyor olacağız biz burada. Hardcore ilk mermileri vurmuş hatta, yani çok daha iyi vurmuş ama işte can farkı.
bir can kalmış yani. Çok yakın. Evet, çok yakınmıştı aslında. Yani orada tabii <laughs> Team Demiral'dan bir oyuncunun düşmesi de işleri çok farklı bir şekilde döndürebilirdi.
Lutz öldü Fireflux'tan.
Lats düşürüyor. fire flux. Catch yerde neler oluyor? Acaba hafta sonu planları burada gidiyor mu?
Solkay kaçacak burada. Solkay'ın kaçması lazım.
Kaldıramazlar.
Bitiriyorlar da keçiyi.
S2G Fireflux'ın peşinde. İzin vermiyorlar hafta sonuna Sinan. Biz bırakmayız dediler ve solkay iki kişi kaldı. Tek skorları var.
Yani nakama doğru gelindi şimdi ve teçhizata bakılacak olursa ne kadar problemli olduğu zaten çok net bir şekilde görülüyor. Şimdi Solkay loot'a devam ediyor olacak. Teçhizatlarını güçlendirmek isteyecek ama yani zaten oyun başında bizler alanı gördüğümüzde çok ciddi bir tepki vermiştik. Çok zorlayıcı bir alandı. Yani burada iki kişi oyuna devam edebilmek çok kolay olmayacak onlar için. Yani çünkü skorlara ihtiyaç var. Önünüzdeki rakipler büyük bir ihtimalle skorlar çekecek, sıralama puanları çekecek. Siz zaten şu anda ilk 16'da değilken iki kişi kalmış olmak sizi rakiplerinizin epey gerisine atıyor olacak. Çok yine problemli bir pozisyon olabilir.
Buradan bir şey
Yani çıkmayacak, ilerlemek isteyecek Fenerbahçe bilmiyorum.
çıkmaz gibi.
İlerlemek istedikleri noktada Next Rüyanlara çok ciddi bir sürpriz yapabilir ki yani Fenerbahçe'de 15. sırada 65 puanda geçilme ihtimali olan risk sınırında dolaşan ekiplerden bir tanesi. Onlar da zaten böyle bir beklentiyle şu anda gayet sakin ve net bir şekilde ilerlemeye devam ediyorlar Next Rüya'ya doğru ama şu anlık zaten herhangi bir şekilde görüş açısına giren bir oyuncu olmadı.
S2G futbolistten bir skor çekmiş gibi. Onlar şu anda baskıyı arttırmak istiyorlar. Tabii ki iki skorları var. Ve burada birinciliğe oynamak da birinci şekilde gelmekte önemli diye düşünüyorum. Nox üçüncü skor olarak yazılabilir. Soulless patlıyor. Sinan, fire flux hafta sonunda yok.
Yok, evet.
Fire Flux hafta sonunda yok. Böyle bir sonuç bekliyor muyduk, beklemiyor muyduk bilmiyorum. Günün başında konuşmuştuk. Acaba bunun iddiasını çevirmeli miyiz diye ama yani kimse bunu beklemiyordu yüksek ihtimalle. S2G'den müthiş bir darbe geldi. Yani ben tebrik etmek istiyorum. Rakibi iyi okumuşlar, iyi analiz etmişler. Rahat şekilde üzerlerine oynadılar. Böyle bir fırsat geçirmişken de ellerine sonuna kadar kullandılar. Ken Jon Snow'u aldılar bile. Onlar Şangillerin arkasından senin de söylediğin üzere çok baskılı şekilde geldi. Level sol tarafa doğru bombayı atıyor ama yeri zaten belli. Kör Cerrah çıkacak ve büyük ihtimalle bitirecek. Bizim görmediğimiz bölgede Next abi Fenerbahçe savaşı da başlamış. Raum şu anda Jon Snow'a doğru oynarken Demon düşen son oyuncu. Good Guys 4 skora sahip, 3 oyuncu hayatta. Yine kötü olmayan bir harita anlamına gelecek bu tabii ki. Onlar günün erken safhalarında işlerini garantiye almışlardı. İlk onda bitirmek de kötü olmasa gerek.
Yani kesinlikle öyle. Özellikle bir önceki karşılaşmadaki dominant performans ile birlikte zaten En azından ufak da olsa bir rahat nefes almışlardır bu maçtan önce diye düşünüyorum. İşleri en azından yarısına kadar bitirme şansına sahip olmuşlardı. Şimdi Folk alanın içi koşusunu başlatmış olsa da Wild bu koşunun bitmesine izin bile vermeyecek ve Good Guys bir oyuncu kaybı daha yaşıyor olacak.
Paradise'ın içine gidecek gibi gözüküyoruz bu arada. Derken tam güneyine attı.
Ah Anıl, ah.
Tam güneyine attı.
Ah, olmadı. Yani S2G tabii çok iyi bir alan oluyor bu alan ile birlikte.
Olmadı.
Yine Dark Passage'dan Lewis de alan içerisinde bulunduğu için takım arkadaşlarına bir önderlik edebilir. Evet.
Frozen orada tamamen bitirildi ve Trap alan dışında kanama hasarına zaten ölebilirdi. Ama buna gerek kalmıyor. Yekta ben senin için işleri birazcık daha hızlandırayım dedi. Onu erken şekilde yatağına gönderdi. Alan 15 saniye içinde kapanacak. Fast Barkes kafaların üzerine doğru basıyor şu anda.
Oo, çok güzel.
Onların bir galibiyet alabileceğinden bahsetmiştik ama kafalar engeline takılmış gibiler birazcık. Son saniye burada Defo yetişti. Bir oyuncu kaybedildi. X-ray skoru verildikten sonra 4 puana ulaşıldı. 3 seviye bir kask, yelek, güzel bir loot'a sahipler. Fakat alan çok kötü.
Evet, yani alan gerçekten problemli. Oradan çıkmaları da gerekecek. Paradise çıkışı da çok kolay olmayacak. Güneyden terk etmeniz gerekiyor ya da belki işte güney doğudan terk edersiniz ama yani orada da kesin yolunuzu kesecek takımlar olacaktır. Paradise için terk etmek şu anlık bayağı problem. Yani Utrecht'e alınmış. Burada Dark Passage'ın da işleri zorlaşıyor gibi. Lewis sanırım hala hayatta. O zaten alanın içerisindeydi ama bakalım yani Dark ve Sexy burada Lewis'e katılabilecek mi? O sanırım bir alan içerisindeki bir konumu şu anda takım adına kontrol ediyor olsa gerek Lewis. Evet, ona doğru yaklaştılar hızlı bir şekilde Anıl.
Wild 8 skorun ardından tabii ki bu galibiyeti çok daha fazla istiyor. Regnum Carya 104 puanda. Onlar da ilk üçte bitirmeye gerçekten yakınlar. Lux denemelerini yaptı. Burada kapıyı açacak, içeriye doğru oynayacak. Seksi yalnız burada Lux'ı durdurdu ve sonrasında Defoe'da indiriliyor.
Oo, ipe dizdi.
Fast Wildcats oyundan elenirken burada son mermiler Dark Passage tarafından geldi. Seksi oyun alanına düşmüş. Etkili olamadılar istedikleri gibi. Regnum Carya için daha fazla puan anlamına gelebilir bu. Silah seslerini duydular. Paradise Resort'e doğru hemen koşmaya başladılar. Bir bomba. Bir bomba daha mı acaba? Hayır.
Orada istiyorlar bu skorları.
Yerleri tahmin ediliyor zaten. Belli oldu. Sağa doğru spreyin kayması lazım. O sprey sağa doğru kaymadan önce Elvis kendisini yere doğru bıraktı ve şu anda Loxy üzerine gidecek. 20 mermisi var. Tekrar M4'e doğru şöyle bir geçti.
Çok yakın.
Bir atış daha yaptı ama Lewis burada yata kalka yata kalka hayatta kalsa bile Regnum Carya'nın 11 skorundan 3 tanesi Dark Passage olacak. 6 sıralama, 7 de skor. Güzel bir oyun geçirdiler. Calse ve Hamsici ikilisi geçen oyun yaptıkları şovdan sonra bu sefer o kadar da ileriye doğru gidemiyor.
Oo, yakalandılar.
Onlar yine de şampiyon olarak hafta içini bitirecekler ama Regnum Carya son galibiyetin peşinde, 13 skorları var Sinan.
Yani harika işler başarılıyor Regnum Carya. Florenzi'yi de yakalayacaklar içerisinde ve Deep de elendi Galatasaray. Bir oyuncuyla hayatta 8 basıyor.
8 basıyor.
Yani şunu söylemek lazım zaten, yani pmpl elemelerinde de biz seninle anlatırken oldukça etkilenmiştik Regnum Carya'nın oyunundan. Yani bu oyunu üstüne koyarak buraya gelinebilmiş olması beni oldukça memnun etti. Hafta sonunda da ben devam ederler diye düşünüyorum. Çünkü yani güzel bir performans var. Hafif iner, hafif çıkar, orasını ben bilemem ama yani gerçekten pmpl elemelerinden gelen takımlar şu ana kadar bu 3 günde beni çok mutlu ettiler Anıl. Regnum Carya olsun, Game Bedel olsun, hepsi.
Yani onlardan
Şahangiller olsun yine aynı şekilde.
belli bir beklenti vardı. Önemli olan bu beklentinin bence en az 2 hafta hafta sonunda gerçekleştirilmiş olması. Evet, bir haftayı boş geçebilirsiniz, onu anlarım ama PMPL elemelerinin ne kadar kıymetli olduğunu göstermek adına senin de söylediğin o yük şu anda o 3 ekibin 4 ekibin omzunda.
Çok güzel de sırtladılar ama.
Tabii ki Sinan, yani biliyorsun şimdi bakıyorsun
Evet, çok güzel sırtladılar bu. Evet. Bir gelsin zaten göreceğiz hemen yukarıda.
sıralamalara çok bariz.
Zaten Anıl şimdi bir bakalım hemen. Yani hızlı bir şekilde.
Raporladık.
<laughs> Ben hemen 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 report.
Banlandı kardeşim.
<laughs> Çok dikkat et.
Kendine çok dikkat ediyorsun. Biz de
Ya bakarsan bak Şahangiller 4. 118 puanda. Hemen arkada zaten şimdi Regnum Carya'yı göreceğiz. Sanırım 5. evet 110 puan. Sonrasında hemen 9.luk koltuğunda da yine Game Bedel'i göreceğiz. Ya, harika iş dediğin gibi. 2-8 kaldı. Ya bu hızla bu arada Beast yani Xrox'tan önce takımı temizleyebilir.
<laughs> Galatasaray'ın galibiyet alması yok mu? Vermişler galibiyet.
Ağlarım. Bak gülmekten ağlarım bu arada, onu söyleyeyim. Bir ilk yaşanır stüdyoda yani. Böyle bayağı komik şeyler yaşanır çünkü garip şeyler biliyorsun. Bak bak Beast devam ediyor <laughs> drone'u.
Biraz zorlasa, biraz zorlasa gerçekten alacaktı bu arada ve bir sonraki hafta Regnum Carya'nın kendisine yeni bir oyuncu bulması lazım. Biz aramızda <laughs> olmayacak ama 15 puan onlarda. Regnum Carya hafta içinde 15. maçta Sanhok galibiyetini almayı başarıyor. Bir kez daha burada ekranlara gelecekler. Cuma günü zaten bizimle olmaya hak kazanmışlardı ama farklı bir ünvanla oraya doğru gidiyorlar. Galatasaray son saniyeye kadar X-Rox'la